Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında patates oturtması tarifi paylaşacağım. Yapımı oldukça kolay, pratik, az malzemeli ve oldukça da lezzetli bir yemek tarifi. Ve gördüğünüz gibi harika da bir görsele sahip. Umarım sizler de benimle birlikte bu tarifi dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Yemeğimizin yapımı için uygun bir tavanın içerisine 3 yemek kaşığı ayçiçek yağı ilave ediyorum ve ocağın altını yakıp tavanın ısınmasını bekliyorum. Isınan tavanın içerisine 300 gram dana kıyma ilave ediyorum. Ben dana döş olarak çektirdim kıymamı. Az yağlı bölümünden çektirdim. Şimdi spatula yardımıyla kıymayı ezerek dağılmasını sağlıyorum. Mutlaka topaklanmasını engellemek için böyle bastırarak kıymayı açın. Yoksa topak topak kalacaktır ve yemekte hoş bir görüntü oluşturmayacaktır. Kıyma kısık ateşte kavrulurken ben de hızlıca sebzelerini doğramaya başlayacağım. 1 adet büyük boy soğan, 4 adet yeşil biber, 1 adet de kapya biber kullanacağım. Öncelikle soğanları yemeklik olacak şekilde ufak ufak doğramaya başlıyorum. Soğanları doğrarken ara ara kıymayı da karıştırmayı ihmal etmedim. Kıyma tamamen çözüldü. Böyle tane tane oldu gördüğünüz gibi ve suyunu saldı. Suyunu çekmeye başladığı zaman, yağda kavrulmaya başladığı zaman ilk önce soğanı ilave ediyorum. Soğanı ilave ettikten sonra soğanlar rengini değiştirip güzel kokusunu elde edene kadar kavurma işlemine devam ediyoruz ve o esnada da biberlerimizi doğramaya başlıyoruz. Ben soğanla birlikte sarımsak da ilave edecektim. Onu unuttum. Hemen aklıma gelmişken 3 diş sarımsağı da ilave ediyorum. Sarımsak çok sevmiyorsanız bir diş de ilave edebilirsiniz ama bu yemekte mutlaka ilave etmenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok fazla lezzet veriyor. Kıyma, soğan ve sarımsak üçlüsünü güzelce karıştırdıktan sonra kapağı kapatıp biberlerin doğranmasına başlıyorum. Biberleri ince ince doğrayacağım. Dilerseniz daha iri doğrayıp yemeğin içinde daha net bir şekilde görünmelerini sağlayabilirsiniz.
Tavaya öncelikle kapya biberi atacağım için önce kapya biberi doğradım ve hala ocakta pişmek üzere olan soğanları kontrol ettim. Evet, soğanlar yeterince güzel rengini almışlar ve hoş bir kokuya sahip olmuşlar. Çiğ kokusu gittikten sonra kapya biberleri artık ilave edebiliriz. Kapya biberlerle pişerken biz de yeşil biberimizi doğramaya başlayalım. Yeşil biberi hemen ilave etmiyoruz çünkü çok çabuk sönüp yemeğin içinde kaybolabilecek bir sebze. O yüzden en son pişmeye yakın yeşil biberi ilave ediyoruz ve pişirme işlemini bu şekilde tamamlıyoruz. Kapya biberler yeterince yumuşamışlar. Artık yeşil biberleri tavaya ilave edip 1-2 dakikada bu şekilde kavurmaya devam edelim. Sonrasında salçamız, domatesimiz ve baharatlarımızla tamamlayıp suyunu da ilave ettikten sonra pişmeye bırakalım. Detaylar çok önemli. Aslında çok kolay bir yemek ama dikkat edilmezse istediğiniz sonuç alınmayabilir. Biberleri de ilave ettikten sonra yemeğin içerisine bir silme yemek kaşığı biber salçası ilave ettim ve şöyle kaşık yardımıyla iyice dağıtıp 2 dakika kadar da bu şekilde kavurdum. Dilerseniz domates salçası kullanabilirsiniz ama yemeğe domates de ilave edeceğim için biber salçası kullanmayı tercih ettim. Salça 2 dakikadır malzemelerimizle birlikte kavruluyor. Şimdi yeteri miktarda kavrulan salçadan sonra yemeğin içerisine 5-6 dal kadar ince kıyılmış maydanoz ilavesi yapıyorum. Yemek için domates sosu kullandım. Sizler dilerseniz evde domatesiniz varsa 2 adet sulu büyük boy domates doğrayabilirsiniz. Hemen içerisine 1 tatlı kaşığından biraz fazla tuz, 1 çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı da toz biber ilavesi yaptım. Acı seviyorsanız bol pul biber de ilave edebilirsiniz. Tamamen baharatları damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Evet, bütün malzemeler artık tavada birbiriyle buluştu. Şimdi domates hafif suyunu çekip ekşiliği gidene kadar kaynatıyoruz. Yani yaklaşık bir 5 dakika kadar bu şekilde bütün malzemeleri kaynattıktan sonra son olarak suyunu ilave edeceğiz ve suyuyla birlikte pişirdikten sonra fırın aşamasına geçeceğiz. Domates yeteri miktarda sebzelerle birlikte kaynadı ve fazla suyunu çekti. Şimdi bu esnada içerisine 1 su bardağı kaynar su ilave yapıyorum. Kaynayan sudan 1 bardak ilave ettikten sonra 5-6 dakikada bu şekilde kaynattıktan sonra iç harcının pişmesini tamamlıyorum.
Evet, yemek artık neredeyse pişti sayılır. Yani yemeği sadece fırınlama işlemimiz kaldı. Gördüğünüz üzere sosunu pişirdim. Son kez şöyle bir karıştırıyorum. Kapağını kapatıp bir kenara aldıktan sonra yan tarafta soyup hazırladığım patateslerin dilimlenmesine başlıyorum. Patateslerin neredeyse tamamı aynı boyda. Özellikle seçtim bu yemek için. Hemen hemen hepsini aynı boyutta yaptım. Ve ne çok kalın olacak ne de çok ince olacak şekilde dilimlemeye başladım. Mutlaka aynı incelikte doğramaya dikkat edelim ki pişme süresi aynı zaman doğrultusunda olsun. Yarısı çiğ, yarısı pişmiş ya da yarısı çok fazla pişmiş olmasın. Büyük boy yuvarlak borcamı tezgahın üzerine alıyorum ve içine bir miktar yağ sıkıyorum. Ve zemine patates döşemeye başlıyorum. Zemini komple patatesle kaplayalım. Hiç böyle açık yer kalmasın. Elinizden geldiğince o uç kısımları, özellikle küçük kalan kısımları alta sererseniz üst taraftaki görüntüyü bozmayacaktır. Şimdi hızlıca zemini tamamen patatesle kaplıyorum ve sosu ortaya döküyorum. Hazırladığımız sosun tamamını ortaya döküyoruz. Normalde klasik oturtma yemeklerinde 3 katlı ya da 4 katlı yapabiliyoruz. Ama bunda tam ortaya tamamını döktükten sonra üstünü de güzelce çiçek açılımı şeklinde dizeceğiz ve fırınlayacağız. Spatula yardımıyla sosu tamamen patateslerin üzerini kapatacak şekilde yayıyorum. Patatesleri dıştan içe doğru çiçek şekli vererek dizmeye başlıyorum. En eğlenceli ve en kolay bölümü burası. Bir taraftan da 180 dereceye ayarlamış olduğum alt üst fanlı çalışır şekilde fırını ısıtmaya başladım. Hemen yemeğimizi dizdikten sonra patateslerimizi hızlıca fırına yolluyoruz. Patateslerin tamamını dizdikten sonra şimdi patateslerin üzerine bir miktar yağ sıkıyorum. Çok fazla yapmayalım bu işlemi. Çok fazla yağlı olmasın. Dilerseniz siz de bu aparattan yoksa fırça yardımıyla hafif hafif bütün patateslere az bir miktarda olacak şekilde yağ sürelim ve bir miktarda tuz ektikten sonra patateslerin üzerini yağlı kağıtla kapatıp fırına yollayalım. Ben musluk altında ıslattım, yumuşattım ve üzerini tamamen patateslerin örttüğünden emin olduktan sonra ısınmış olan fırına patates oturtmayı yolladım.
Yemeğin üzeri yaklaşık 20-25 dakika kapalı bir şekilde fırında pişecek. Buna önem gösterelim. Üzeri açık olmasın ki daha pişmeden patatesler kızarmasın, hoş bir görüntü oluşmaz. 20 dakika sonrasında artık üzerindeki yağlı kağıdı alıyorum. Ben bir tane yeterli görmedim. Bir tane daha örttüm üzerine. Çünkü hemen kurumasını istemiyorum. Evet, oldukça güzel pişmişti. Kontrol ettim. Kürdan yardımıyla bir deldim. Oldukça yumuşaktı. Şimdi üzeri açık yaklaşık 15 dakika kadar patatesleri pişiriyorum. Ve istediğim görüntüyü aldıktan sonra artık yemeği servis ediyorum. Patateslerin kızarma süresi tabii ki fırınınızın gücüne göre değişkenlik gösterecektir. Mutlaka kontrollü pişirelim. Yanmasını istemeyiz. Bakın oldukça güzel kızarmıştı. Birazdan da sosunun çok az olduğunu göreceksiniz. Şimdi kaynadığı için sos yukarı doğru çıkıyor. Oldukça kıvamı yerinde bir yemekti. Şimdi son kez sizlerle birlikte sunum için hazırlıyorum. Ortasına bir adet maydanoz yerleştirdim ve üstüne ince ince kıymış olduğum maydanozlardan süs yaparak, bir görsellik katarak yemeği tamamlıyorum. Bu yemeğe zaten maydanoz oldukça çok yakışıyor. Şimdi sizlerle birlikte yemeğin pişmişliğini ve sos kıvamını kontrol ediyoruz. Yemek oldukça güzel pişti. Sosu çok fazla değildi. Dilerseniz çok soslu bir oturtma istiyorsanız su miktarını pişirirken ayarlayabilirsiniz. Umarım tarifi ve videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.